Şöyle uzaktan. Aa, on numarasın işte Selçuk ya.
Ha, yapıştır hadi.
Aa, arkadaşlar merhaba. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın Leon'u olan. Hani yakın çevredekiler zaten tahmin etmiştir kim olduğunu. Bak Leon logosu, Seat logosu var burada.
Görünmüyor, görünmüyor.
Görünmüyor mu? Ya görünür görünür kanka ya. Bak Seat yazıyor burada hayvan gibi.
Tamam gördüm.
Tamam. Çok Spain'miş bak, İspanyol malı. Sevdiğimiz bir arkadaşımızın diyelim. Ee, bagaj kilidi bozulmuş. Tırırt yapıyor. Çok ünlü sestir bu.
Ne yapıyor?
Ratatatatata yapması çok şey.
Ratatatata gibi bir şey.
Egzoza gerek yok. Direkt kesiciye giriyor içinde.
Şimdi bunun daha önceden ben videosunu çekmiştim ama hazır malda geldiğimizken şöyle tamir takımı komple çekelim dedik. Bundan daha önce ben de sökmedim. Bu Golf'ünkinden biraz daha farklı Leon'unki. Bunu sizle beraber sökeceğim. Ben de bilmiyorum nasıl söküldüğünü.
Lan oğlum tamam, çok fazla oynatma, kopuyor.
Tamam, kopmasın ya, gel yakınlaş gel. Şimdi şurada iki tane tırnağı var gibi gördüm. Şunlardan ilk önce şunu kurtaralım. Zaten bunu demin sökmüştüm.
Işığımız yok ama.
Olsun. Görünüyordur. Şimdi bunu söktük. Şimdi şurada bir mekanizma var. Şu var, şu var. Bence ben göremiyorum. Hadi gel yer değiştirelim, tamam.
Şimdi aynı.
Şimdi şu ortadaki plastiği almamız lazım bizim. Onun için, onun için, onun için şurası perçinle. Şurada şunlar var. Şunu şöyle dışarı doğru kastırsak ne olur?
Kastır bakalım ne oluyor.
Kanka kırılan bizden değildir. Kusura bakma ya.
Bir şey yok. Mal, mal bizim.
Helal et hakkını. Mal bizim mi?
Tabii canım.
Mal boncuk, mal et veriyor.
Yani bizim için, bizim kendi malımız olduğu için böyle. Başkasında tabii ki böyle değil.
Yani aynen katılıyorum.
<laughs> Tıkınmaya devam ediyor.
Tamam. Kan, kandil şimdi. Kandiliniz mübarek olsun.
Kandiliniz mübarek olsun. Şimdi normalde golfte şu parça yok şurada. Onun için bunu rahatça sökebiliyorduk. Ama bunda bu parça var. Bunu böyle dışarıya doğru kastırabilir miyiz? Ama bu tornavidayla olmaz. Şuradan kalın bir tornavida alalım. Hı.
Şunu vereyim kardeşim sana bir saniye.
Ver kankacığım. Heh, gördüm şurada var bir.
Şu var, şu da olur. O da olur.
Tamam. Şunu birazcık dışarıya kastıralım. Bakalım çatırdayacak mı?
O plan metalin sekmanları var.
Burada ortaya. Evet. Şimdi bunu birazcık aldım şöyle dışarıya doğru. Şimdi bakalım bunu yukarıya doğru çekebilecek miyiz? Şurada bagaj kilidi var. Evet. Şuradan girelim alttan.
Şunu kullan, bu daha sert.
Şunları da açayım.
Tamam.
Evet.
Mal oradan ileri geri herhalde. Belli.
Şimdi kırmadan bakalım nasıl gelecek. Şurada sanki vida gibi bir şey görüyorum. Evet, şurada vida var. Ee, bunu yüzde yüz sökeceğiz. Şimdi bu nasıl sökülüyor?
Kızaklı yüksek ihtimal.
Kanka kızaklı da bak şurada ayak var. Görüyor musun? Şurada sağda solda.
Her yerine bir şey sokuyorsun ya.
Golfün gözünü seveyim.
Yolcun gözünü seveyim. Şunu şöyle sokalım. Evet, bunu bundan ayırdık. Dediğim gibi daha önce ben de sökmedim. Nasıl söküldüğünü bilmiyorum. Şimdi bir tane yıldız tornavida aldım. Şurada iki tane yıldız vida var. Bu ince.
Bekle. Altta da o da.
Evet, şu bir vida. Şu başka vida. Şimdi bu gelmedi. Şöyle basalım. Evet, şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi. Şuraya arkaya takılıyor. Şunu birazcık daha açacağız.
Yay sekmesin.
Yay sekmez de şunu şöyle kastırıp almam lazım. Bir kere daha kastırsam gelecek gibi. Evet, bir yay atarsan on numara beş yıldız.
Yay sekmesin.
Yay sekmez ya. Yay geçmez.
Tamam.
Şurada iki tane sekme var. Arkadaşlar bu çıktı şimdi. Normalde bu manuel açma kilidi. Şuradan kilitlenirse içinde motor bile olmasa manuel buradan açabilirsiniz. Şimdi bunları kenara attım. Şu malzemeler şurada. Şöyle bakalım.
Ne olmuş acaba oraya?
Evet. Şimdi normalde şuradaki dişlinin mili kırılmış.
Şu mili kırılmış.
Şimdi bunu buradan alacağız. Önce motoru söküyoruz. Motoru şöyle alttan tornavida kastırarak bir...
O kadar çok gıplaşıyorsun ki bir türlü odaklayamıyorum ya.
E ne yapayım? Motoru söktüm. Bak adam şık yaptı. Bak motor bu.
Motor.
Bak bak. Bızz.
Sen.
Bızz.
Yazılım yapalım.
Motora mı?
Evet işte.
Tamam. Şimdi şunun şurada altında sekman var. Şöyle burada da aynı şekilde geçmesi var. Şuna basalım. Bu zaten kırık, buna çıkması lazım. Niye gelmedi? Kanka şunu tek elinle kamerayı şunu da şey yukarı doğru kastırsana. Kastır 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 kastır. Kastır bakayım. Kırdım, helal et Buğra.
Hemen yarın A B K'ten sıfırını alırız. Canın sağ olsun.
Tamam tamam tabii ki tabii ki hiç hiç affetmem ya, alırım.
Senin canın sağ olsun.
Bu neden gelmedi? Tamam, şunun şurada tırnağı var. Çıkarttık buradan. Normalde bu da geçme hatırladığım kadarıyla. Golf'te de aynıydı. Şuradan basarsak gelecek gibi.
Bu Leon cins ya.
Evet, Leon cins araba. Sevmiyorum zaten Leon, biliyorsun kanka.
Çok ciddi bir şey söyleyeceğim. Antipatik olmasın. Net söylüyorum. Aynı platform olmasına rağmen ee, ı-ı.
Bir kere parça kalitesi farklı yavrum.
Yok abi. Kim ne derse desin.
Abi gelsene ya. Patır patır kırılıyor. Yok, şuradaki yuvayı kırmayalım da. Şöyle. Şurada da bir tırnak var. Selçuk, şurada iki tırnak var. Ben şunlardan kurtarayım.
Devam ki.
Tamam. Şimdi şurada tırnağı varmış, gördüm. Şöyle. Yukarı doğru bir daha tırnak var.
Oğlum bildiğin ameliyat ediyoruz ya.
Moruk çıkmıyor alet alet. Alet nalet. Hı, bak çıktı. Dağıldı.
Oo.
Adam.
Şimdi kırılan parçayı göstereyim.
Oo.
Kırılan parça şu. Normalde şu arada çikimsi şey.
Bütün. Orijinal parçayı da gösterirsek daha iyi anlarlar diye düşünüyorum.
Şöyle. Tamam. Şöyle. Şöyle olması lazım şu. Tam şuradan şöyle kırılmış.
Zaten belliydi o. Bir hafta öncesinden sinyal verdi.
Evet. Şöyle. Fıtı fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Gitti.
Evet. Bu gitti. Şimdi bunların hepsini kenara atıyorum. Niye? Çünkü bunların yenisi var.
Zaten sinyalini veriyor bozulmadan önce.
Bzzzt yapıyor.
Yok. Hızlı yapmıyor. Açılmamaya başlıyor.
Aynen tak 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 yapar böyle. Tak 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 tak.
Ha, aynen öyle.
Çakar.
S F, S F.
Altılı yedili şak şak.
<laughs> Ne yapıyor?
<laughs>
Tak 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 tak.
Cibi cibil cibil cibili. <laughs>
Lezzetli çipetletler.
Yenisini takıyoruz ama şunu önce içine takmamız lazım.
Bir de viralaman lazım onu.
Ama sökerken bakmadık.
Ee, ya yağlayalım mı?
Bu nasıldı lan?
Hayır.
Şimdi şunu şöyle soktuk. Göbeğimin üzerine çalışayım. Şöyle dibine kadar ittim. Ondan sonra buna geldim.
Saat yönünün tersine vidalanıyor.
Evet. Şöyle çok hafif kurdum. Ondan sonra bunu buraya bastıracağım ama düzgün sokmam lazım. Evet, şöyle çıt etti. Heh. Şöyle olacak arkadaşlar yani bak. Şöyle itecek. İtti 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 motor. Sonra hop geri gelecek. İtti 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 motor. Şu geri gelecek. Şu aşağıda bitiriyor işi. Şöyle itti geri geldi. İtti. Şöyle bir tur daha attırayım. Şöyle itti geri geldi.
Bunu takarken kurmuyorsunuz. Bunu geri alıyorsunuz. Bir parmak alıp taktığınız zaman bu böyle çalışır. Şimdi motoru takıyorum yerine. Motoru takarken şuradaki ayakları yamultmuşsam onları düzeltmem lazım çok hafif. Motoru çaprazdan aldığımız için. Şöyle ayakları düzelttim. Motorun ayakları buraya geliyor. Bu da böyle tepeden.
Bastırıyorsun.
Evet, düzgünce bastırıyorum. Fikit yapıyor.
Dişli dişe geçiyor.
Evet, bak şimdi daha rahat hareket ediyor. Görüyor musun?
Ya.
Evet.
Gres çıkartayım mı?
Var mı?
Tabii ki.
Vallahi on numara olur.
Aynen.
Buracığım tut.
Tut bakalım. Gresimiz gelsin.
Yardımcı kameraman olarak.
Şöyle gösterelim bize.
Ee, istersen sıvı gres vereyim.
Varsa normal gres ver ya. Sıvı gres orada zaten gider. Yoksa sıvı gres ver. Hiçbir şey yoksa V D kırk ver.
Yok canım, sıvı gres vardır.
O da yoksa
İşte süper, süper gres. Neyle, neyle kullanıyorsunuz onu?
onu sürme. Al şunu da sür.
Kalın ağızlı bir şeydir. Items. Reklam yaptık.
Ver bana.
Bırak.
Çok fazla oldu bu.
Evet. Kafasına sürsen yeter kanka. Oraya değil, oraya değil. Oraya çok azıcık. Tamam. Asıl öteki tarafa. Heh, asıl oraya. Doğru olur oraya. On numara. Tamam, yeter yeter. O kendi zaten ileri geri yaptıkça yiyecektir. Tamam. Alayım canım.
Bir saniye çiçeğim. Hazır.
Eyvallah. Ellerine sağlık. Seni yine kameranın başına alalım.
Bir saniye. Eller yağlandı. Dur da azıcık da. Pardon, peçete alayım.
Şimdi bu yayı takmazsanız ne olur? Normalde bunun üzerinde de yay var. Şurada. Bu buna basıyor. Gördüğünüz gibi. Bunun üzerinde de bir yay var ama tabii bunun tek başına gücü yetmeyebilir. Sıcak iklim bölgesinde oturuyorsunuzdur. O zaman olur ama kışın bir mokoko durumu yaşanabilir.
Değil mi?
Evet. Şimdi buna biraz tecavüz ettik. Bunu birazcık düzeltelim yine. Şöyle şunu basıyorum. Şöyle bir malum dışarı geldi.
Mal bizim olduğu için sorun yok. Devam.
Kanka yani tamirciler daha kötü tamir ediyor bunları biliyorsun.
Emin ol.
Şu delikleri karşı attığın zaman iş bitiyor zaten
Hiç acımıyorlar.
Evet yani.
ya.
Aynı şekilde bunu da karşılatıyorum. Evet, bu kadar.
Adam çekişle falan vuruyor ya.
Yani usta şimdi bunu kapalı pozisyona getiriyorum. Normalde bu buranın sensör ayağı, sensör yuvası. Yani sensör buradaki ayaklara basıyor. Onun için bunu kapalı pozisyona getiriyorum ki düz olsun burası. Bu da kapalı pozisyona geldi. Şimdi bunu yavaşça ve usulca yerine oturtmaya çalışacağız. Evet, şimdi şöyle koydum yine masanın üzerine. Şuradan tepeden giriyorum ufakça.
Ama yaya vuruyor. Çok güzel. Heh. Çekiç olmasa da yumruk her zaman idare eder. Buradan sensöre baktım. Evet, çok güzel oturdu gördüğünüz gibi. Ve açtı buradan da. Bakalım şöyle. Evet. Şimdi bu tamammış gibi gözüküyor. Şunu takalım yerimize. Sonra bunu çıkartmıştık. Bunu takacağız.
Ters çevir.
Ters çevireyim ama sanki bir tane parçası düşmüş gibi geldi. Diyecektim. Önce şu vidaları takalım.
En son bir de arabanın üstünde canlı canlı.
Evet, en son arabanın üzerinde bir deneriz. Abi vidaya bak. Adam ne vida kullanmış ya.
Tırpanlı.
Ya bildiğin saç vidası be moruk.
Tırpanlı işte.
Tırpanlı mı?
Hı hı.
Tırpansız olsa olur kanka.
Plastik üzerine monte olduğu için tırpanlı olması lazım.
Tamam. Şimdi şunu şöyle kastıralım. Şuradan arkadan pat dedi geçti bu da.
Şart diye geçecek şimdi. Evet.
Şurada.
Dört tırnak oturdum yerine, gördün mü?
Bak oturdu canım.
Tamam.
Şunu şöyle taktık. Şunu takayım önce. Evet, bu da çat dedi oturdu ve bence bitti.
Hadi gidelim arabaya takalım.
Evet, bunu şimdi arabaya takıyoruz. Çıkan parçalar burada. Gördüğünüz gibi. Arabaya taktıktan sonra hadi bakalım.
Şimdi kırılan şuydu.
Anlat sen.
Bu bunun arkasına vida oluyordu. Şu yay da şu plastik parçanın içerisine kurulmuş bir şekilde olması lazım. Biz sökünce dağıldı tabii ki.
Otomatik olarak.
Aldığınız takımın içerisinde, tamir takımın içerisinde bu yay bunun içerisinde kurulu pozisyonda geliyor.
Set olarak almanızı tavsiye ediyoruz.
Onu bunun arkası, bunun arkasına.
Komple.
Burak kaç paraya aldın?
<laughs> elli T L.
Tamam.
Montajda görüşmek üzere.
Hadi bay bay. Çayı mı çekeyim?
Çaylar diyecektim ben de.
Çayı da şöyle koyalım.
E çayı oraya koyarsam ben bagajı açınca ne olacak kanka o çay?
Düşecek.
Düşecek değil mi? Arkadaşlar işte artık logoya bastığımız zaman bagajımız gördüğünüz gibi açılıyor ve fiki fiki fake'i gördü mü diyor.
Peki gördün mü? Aynen.
Fake ne lan, bak basıyorum işte.
Evet.
Bak açılıyor kanka bak. Ve kapanıyor.
Ya.
O zaman Geniş kol.
Evet.
Uzun, kolum uzun.
Niye biz yine beraber kapanış yapıyoruz?
Niye böyle oldu?
Niye?
Niye böyle oluyor?
Geçen şeyi de yaparken kapanışa işe,
Hep bunun arabası ama. Hep bunun arabası.
Hep bunlar mı?
geçen sefer işe yaramıyordum, yine işe yaramadım. Değişen bir şey olmadı. <laughs> Yine yani bu konuda yine işe yaramadım. Herkesin uzmanlık alanı başka.
Bir işin daha sonuna geldik.
Evet. Buradan
Bir sorun daha bitti yani.
dertsiz başına dert alan adam Erdem Dersiz'e çok teşekkür ediyorum. Yani ortalama dört yüz elli lira var mıydı?
Ha, tabii oğlum. Vardır ya.
dört yüz elli lira civarındaydı. elli liraya bitti iş. Yani bize elliye bitti.
Temiz.
Yani elinden kim gelirse yapar zaten ya.
Yani elinden elinizden geliyorsa yapabilirsiniz bunu.
Yapamayacak bir şey yok ki canım ya. İki tornavida bir şey işte, o kadar.
Tabii iki tornavida, değil mi?
O kadar.
<laughs>
<laughs> O kadar değil mi abi?
Yukarıda kavga ederken hiç öyle demiyordun ama. <laughs>
Yukarıda çok kötü şeyler oldu bildiğiniz gibi. Kamera arkası karıştı.
Onlar.
Kanka söyleme öyle, o zaman kamera arkası isteyecekler.
Değil mi? Kamera arkası sıkıntı.
Yok sıkıntı ha.
Artı on sekiz.
<laughs> Yok olmaz.
<laughs>
O zaman bize çekecek bir adam daha lazım.
Evet. <laughs>
<laughs> Hani kamerayı tutup ben çekiyorum mesela Selçuk'la beraber.
Ne?
O zaman senin de bizi çekmen lazım.
Değil mi? Bir tane daha kameraman lazım bize.
<laughs> Tabii kavgalar, kavgalarımızın hepsini çekmen lazım.
Olacak olacak, hepsi olacak.
Şakası bir yana eline emeğine sağlık. Buradan Selçuk Baba'ya da teşekkür ediyorum.
Ne demek?
O da bir şeyler yaptı işte.
Estağfurullah kardeşim.
Çekiçle vurdu, tornavida soktu. Bir şeyler yaptı.
Allah Allah Allah.
Yok ya kardeşim benim ya.
<laughs> Değil mi?
Yok canım estağfurullah. Canınız, sizin canınız sağ olsun derler. Ne derler?
Durum böyle.
Öyle.
Benlik bu kadar.
Tamam ben de konuşayım artık.
Değil mi? <laughs> Adamın kanalı biz konuşuyoruz burada.
<laughs> Yok be kanka ya. O zaman hadi yap bir kapanış bana.
Nasıl yapayım?
Bak kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bu kanala abone oluyorsunuz.
<laughs>
Olmazsanız ayıp edersiniz.
Bir de bir de ne diyorlardı?
Bence olun.
Bir şeye basıyorlardı hani.
Ne diyor? Beğene, beğen butonuna basın, paylaşın.
Ha. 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 Ha öyle bir şeydi da.
Ya boş ver kanka, takip eden eder, etmeyen kendi bilir.
Eden'in
Yo yo hepsi.
E- ederse bizi sevindirir.
gözlerinden öpüyorum. Yani.
Ha, mutlu eder. Biz de mutlu oldukça daha çok iş
Bu kadar.
Emeğe saygı.
yaparız.
Yani.
Emeğe saygı. Hep beraber kardeşiz.
Leon'u bozarız.
Leon'u bozarız aynen.
Ne yaparız başka? iki sıfır swap yaparız, onu çekeriz.
Yani eskiden çekmiyorduk böyle videolar biliyorsun. Şimdi elimizde aslında
Aslında minik bir projemiz var. Ee, ama proje hakikaten maddiyatla alakalı.
yirmi elli altı.
Yok. Ee, ortalama iki, ikimizin arabasında da o durum var aslında ama evet araba sayısı ya biraz maddiyatla alakalı ama bomba bir video gelebilir.
hangi arabayı diyorsun kanka? Önemli olan o. <laughs> Hani araba sayısı çok olduğu için artık elimizde. <laughs> Yani her şey çıkabilir.
Böyle iki yüz elli beygir bantlarında böyle iki yüz elli kilometre hız üstü.
Şöyle yapsana abi. Bir saniye. Bir saniye abi. Bir saniye abi. Bekle abi. Şöyle
O ne?
O ne öyle şimdi?
arkaya doğru.
Oradan
Ne yapıyorsun?
Oğlum dur.
kesin mi alacaksın?
Hayır ya. Hepsini göstermek istiyorum.
Hepsi. Dur şuradan çekilelim bari.
Hadi biz de çıkalım bari harbiden ha.
Ha.
Allah'a emanet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Baş baş.
Baş baş.